Evde kalsın.
Evet Türkiye, kızıma katılıyorum. Herkes evde kalsın. Peki bu süreçte ne yapacağız?
Yapacağız.
Antalya'dan herkese merhaba. Çocuk Gelişimi ve Eğitimi Uzmanı Mine Emen ben. Aile, Sosyal Hizmetler ve Çalışma Bakanlığı'na ait Özel Şan Öncesi Kurumu'nda kuruluş müdürü olarak görev yapmaktayım. Karantina sürecinde
Güzel günler göreceğiz çocuklar.
Türkiye'deki öğretmen arkadaşlarım
Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz
Tek bizim ya da benim ön planda olduğum bir iş değil. Hep beraber biz bütün Türkiye kol kola verdik. Var Bolu'dan var, İzmir'den var, Yalova'dan var ve gitgide de büyüyoruz. Ortak teması öğretmen olmamız. Öğretmenimizin evlerimize konuk olması.
ve uzman hocalarımla
Motorları maviliklere
Benim güzel tahtacığım, senden kukla yapacağım.
günler
Merhaba çocuklar, hepinize günaydın. Bugün nasılsınız? İyiyim gibiyim.
Motorları maviliklere süreceğiz.
Hani bir gün öğretmenim demişti ya, beklemeyi öğrenmelisin. İşte şimdi beklemeyi öğrendiğini göstermenin zamanı çocuğum.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
WhatsApp grubu.
Motorları maviliklere süreceğiz.
Bir telefonu meşgul çalan telefon haline dönüştü. Böyle bir şey var. Ben kul hakkına çok inanıyorum. İnsanları yalnız bilgilendirmekle seçmediğim için Instagram adresimiz öğretmenim evde Antalya.
Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Ve e, çocuk hakları savunucumuz var.
Çocuklar inanın çocuklar.
İzmir'de avukat, üç yıllık spiritüel espritüel rehber, otuz dört yıllık bir mütesellim. Birleşmiş Milletler Uluslararası Çocuk Hakları Bildirgesi uzmanıyım. Dil, ırk, yaş, cinsiyet ve statü gözetmeksizin yediden yetmişe herkesin beden, zihin, ruh yapısını iyileştirmek.
Eğlenceli hale getirmek için Türkiye'nin dört bir yanından bütün öğretmenler, psikologlar, e, sosyologlar, sanatçılar hep birlikte şahane etkinlikler düzenliyoruz ve görüyoruz ki katılımcı sayımız günden güne şahane şekilde artıyor. Çok teşekkür ederiz. Hep birlikte keyifli zamanlar geçireceğiz. İyi ki varsınız. Ben Üsküdar'dan size şu anda bu konuşmayı yapıyorum. Üsküdar Üniversitesi'nde yüksek lisans yapıyorum. Sizlere daha iyi eğitimler verebilmek için donanımlı hale gelmeye çalışıyorum.
tamamen gönüllülük esas,
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar.
hiçbirimizin maddi bir çıkar gözetmediği
Yani o babanın o mutluluğunu görmek, inanın parayla pulla ölçülecek bir şey değil yani.
Öğretmenim Evde Antalya projesini hayata geçirdik.
Güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Okullarından ve öğretmenlerinden uzak kalan
inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler
Çocuklarımızın sabah kalktığından akşam yatana kadar olan süreci etkin ve verimli geçirmeleri için Türkiye'deki çeşitli öğretmenlerimizle birlikte planladığımız
Hani şimdi bize cumaları, pazarları, çiçekli bahçeler vardır. Yalnız cumaları, yalnız pazarları. Hani şimdi biz bir peri masalı dinler gibi seyrederiz ışıklı caddelerde mağazaları.
Evet, şimdi karşımızda yumurta deneyini yapıyoruz. İki tane bardağı ılık suyumuzu doldurduk.
Hani bunlar yetmiş yedi katlı yekpare camdan mağazalardı.
E, bilgilendirme yapmak da isterim. Bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı e, elektronik ortamdaki eğitime alternatif değil, destekleyici bir
Hani şimdi biz haykırırız cevap. Açılır kara kabla bir kitap,
Tabii ki.
eğitim.
aktivite planlarını sizlerle paylaşıyor olacağız.
zindan, kayış kapar kolumuzu,
Ebeveynlerimizin de desteğiyle
Evde kalmamız gerektiği için ne yapacağız?
kırılan kemik, kan.
Çocuklarımızdan daha verimli, daha kaliteli, daha nitelikli bir süreci başlatmış olacağız. En mutlu insanı Erkan Demir, profesyonel koç, kişisel gelişim uzmanlığı yapıyorum.
Hani şimdi bizim soframıza aklı fikir et gelir ve çocuklarımız işten eve sapsarı iskelet gelir.
Hacettepe Üniversitesi Gençlik Spor Kulübü Türkiye Eğitim Direktörüyüm.
Hani şimdi biz inanın güzel günler göreceğiz çocuklar. Güneşli günler göreceğiz. Motorları maviliklere süreceğiz çocuklar. Işıklı maviliklere süreceğiz.
evimizde kolay bulabileceğimiz materyallerle sabahleyin saat on bir otuzda
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Hoş geldiniz. Birazdan Eylül öğretmenimiz gelecek canlı yayında. Hoş geldiniz. Hoş buldum. Nasılsınız?
ve öğleden sonra on altıda
Merhaba öğretmenim, hoş geldiniz. Evden gönüller bir olsun. Bu şahaneyi sizi bekliyoruz. Sizi tanımak istiyoruz. Buyurun.
Adım Nazire, Eylül isimlerinden olan e, Uluslararası Çocuk Üniversitesi'nde görev almaktayım. Eğitim programına, e, eğitim
Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli
sosyal medya aracılığıyla evlerimize Öğretmenim Evde Antalya'yla konuk olmayı seçiyoruz.
Öğretmenim Evde Antalya projesini çok beğendim. Sizlere selam vermek istedim. Karantina sürecinde evde kalıyor. Çok değerli uzmanlarımızı öğret...
Çocuklar, tiyatro bir meslek değildir. Tiyatro bizim hayatımız. Sahne tozunu bir kez yuttuysanız artık bu hayattasınız demektir. Şimdi gözlerinizi kapatın ve o tozu içinize çekin.
Veliler ve sevgili çocuklar. Ben sinema ve tiyatro oyuncusu Murat Ercanlı. Öğretmenim Evde Antalya projesinde.
Herkese selamlar. Ben oyuncu Ahmet Turan. Öğretmenim Evde Antalya Türkiye projesini Mine Emen öğretmenimizden duyuyorum. Karantina sürecinde öğret
Çocuklarımız saat yirmi bir otuzda uyuduktan sonra ise yirmi bir kırk beşte
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz
özel eğitim uzmanımız, sosyoloğumuz, aile hekimimiz, beslenme uzmanı hocalarımız ve çocuk psikologlarımızla evlerinize konuk olacağız.
Çok zengin bir mütevazi.
Donanımlı, mütevazi insanlar gerek e, aile sağlığı, gerek çocuk sağlığı, çocuk psikolojisi, e, sağlıklı beslenme konularında çok donanımlı isimler.
Evet.
Evde kal Türkiye.
Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Evde kal Türkiye.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar.
Evde kal Türkiye.
Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Hayatlarına dokunabilmek için bu videomu sosyal medyada paylaşabilirsiniz.
Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Hani şimdi bize cumaları, pazarları çiçekli bahçeler vardır.
Öğrenebilir, herkes öğrenebilir.
Öğretmenim Evde, evrene ve bütüne katkısı olması dileklerimle.
Yalnız cumaları, yalnız pazarları.
Sevgiler.
Hani şimdi biz bir peri masalı dinler gibi seyrederiz ışıklı caddelerde mağazaları.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Başarılarının devamında diliyorum. Ayrıca bu anlamlı projenin hayata geçmesinde büyük öneme sahipsiniz.
Hani bunlar yetmiş yedi kat yekpare camdan mağazalar.
İnşallah daha fazla aileye, daha fazla çocuğa ulaşırız.